Her yıl transfer döneminde olduğu gibi bu yılda oldukça heyecanlı ve birçok büyük futbol kulübü arasında rekabet dolu geçiyor. Yıldız oyuncuların takımlar arasında el değiştirmesi ve transfer spekülasyonları futbol severleri heyecanlandırıyor. Hangi oyuncunun hangi takıma transfer olacağı konusunda sürekli yeni dedikodular ortaya çıkıyor ve taraftarlar büyük bir merakla gelişmeleri takip ediyor. Transfer dönemi kulüplerin kadrolarını güçlendirmek için büyük fırsatlar sunarken aynı zamanda yüksek maliyetleri ve karmaşık pazarlık süreçlerini de beraberinde getiriyor. Futbol dünyası için heyecan verici bir dönem olan transfer sezonu spor medyasını ve taraftarları bir araya getirerek yaz aylarına damgasını vuruyor. Geçtiğimiz günlerde ise Lionel Messi'nin Inter Miami transferi gündeme bomba gibi düştü. Başta en büyük rakibi Cristiano Ronaldo olmak üzere herkesin bu transfere bir yorumu vardı. Biz de videomuzun devamında bundan ve dünya gündemini sarsan transferlerden bahsedeceğiz. Dünya futbolunun efsane oyuncularından Ronaldo, futbol hayatını Suudi Arabistan'da sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde bir diğer efsane Lionel Messi'nin de Arabistan'a transfer olacağı iddia ediliyordu. Ancak tüm beklentilerin aksine Arjantinli süperstar Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek Inter Miami'nin yolunu tuttu. Bunun üzerine Ronaldo'dan bu konuda bir değerlendirme yapması istendi. Fakat Portekizli süperstarın cevabı ilginçti. Bir su markasının etkinliğine katılan Cristiano Ronaldo kendisine sorulan Lionel Messi sorusuna ilginç bir yanıt verdi. Ronaldo'ya Lionel Messi'nin transfer sürecini nasıl değerlendirdiği sorulduğunda burada futbol hakkında konuşmak istemiyorum, sadece su hakkında konuşmak istiyorum. Suudi Arabistan'da en iyiler güzel bir şekilde karşılanır. Bizim ligle ilgili herhangi bir sorunumuz yok ki. Ancak Lionel Messi rakibiyle aynı fikirde değildi. Lionel Messi ezeli rakibi Cristiano Ronaldo'ya bir imada bulunarak Suudi Arabistan'a neden gitmediğini açıkladı. Bu imasında Cristiano Ronaldo'nun para için Suudi Arabistan'a gittiğini ima ediyordu. Portekizli Yıldız bildiğiniz gibi Al Nassr'a transfer olarak dünya futbolunun en yüksek kazançlı sözleşmesini imzalamıştı. Paris Saint-Germain'den ayrılan Lionel Messi'nin de Orta Doğu'ya gideceği söyleniyordu. Ancak Arjantinli M L S ekiplerinden Inter Miami'ye transfer oldu. Messi iddia edilen Suudi Arabistan kulüplerinin beş yüz milyon euroluk teklifini kabul etmemişti. Arjantinli Barcelona transferinin neden gerçekleşmediğini ise Mundo Deportivo'ya şu sözlerle anlattı. Gerçek şu ki para benim için hiçbir zaman sorun olmadı. Barcelona'yla bir kontrat hakkında hiç konuşmadık. Bana resmi, yazılı, imzalı bir teklif gelmedi. Bu transferin mümkün olup olmayacağını bilmiyorduk. Niyet vardı ama somut olarak bir ilerleme kaydedilmedi. Konu para olsaydı Arabistan'a veya başka bir yere giderdim. Gerçek şu ki bu kararım para için değildi.
Cristiano Ronaldo'nun rakibi Messi'nin bu açıklamalarına nasıl bir cevap vereceği merak ediliyor. Yine futbol hakkında konuşmak istemiyorum mu diyecek, çok merak ediyoruz. Suudi Arabistan kulüpleri ise Avrupa'nın en başarılı yıldız futbolcularını transfer etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Suudi kulüplerinin bu yaz N'Golo Kante ve Sergio Ramos gibi yıldızları ülkeye getirmesi bekleniyor. Geçtiğimiz günlerde Karim Benzema, Suudi Arabistan takımlarından Al Ittihad'a transfer olmuştu. Suudi Arabistan'da olmaktan mutluluk duyduğunu dile getiren Benzema, "İnsanların gerçekten beni sevdiğini hissediyorum. Mekke gerçekten çok yakın ve burası kendimi en iyi hissedeceğim yer" ifadelerini kullandı. Aynı zamanda Benzema, El Ittihad takımının stadyumunun olağanüstü olduğunu belirterek "Söylediğim gibi burada çok fazla coşku var" dedi. Suudi Arabistan, Cristiano Ronaldo ile başlayıp Karim Benzema ile devam eden yıldız furyasını sürdürmek istiyor. Lige dünyaca ünlü isimlerin katılması için çalışmalar sürerken Cristiano Ronaldo'dan Al Nassr için bir transfer isteği geldi. Olavip'te yer alan habere göre Cristiano Ronaldo, Portekiz'den takım arkadaşı William Carvalho'nun Al Nassr'a transfer olmasını istiyor. Yani anlayacağınız Carvalho da önümüzdeki sezon Suudi Arabistan'da olabilir. Cristiano Ronaldo Suudi Arabistan'a arkadaşlarını getirmeye çalışırken bir yandan da Ronaldo'nun Al Nassr'a geldiği için pişman olduğu iddia ediliyor. Ronaldo'nun eski takım arkadaşı Saha, Ronaldo'nun takımı Al Nassr'ın Suudi Pro Ligi'ni şampiyon Al Ittihad'ın beş puan gerisinde bitirmesinin ardından Ronaldo'nun Arabistan'a gittiği için pişman olduğunu söyledi. Gol U K'in aktardığına göre Manchester United'daki döneminde Ronaldo ile takım arkadaşı olan Saha, Portekizli süperstarla alakalı şunları söyledi. Cristiano kendisinden ve takımdan bir şekilde taviz vermek için neyin gerekli olduğunu anlamış olsaydı Manchester United'da kalabilirdi. Bu onun en büyük pişmanlıklarından birisi olabilir. O harika bir oyuncu ve bu yıl Manchester United formasıyla kolayca en az on on beş gol atabileceğini hissetmişti. Bu nedenle Old Trafford'dan ayrıldığı için hala hayal kırıklığına uğramış olduğunu hissediyorum. Ocak ayında Al Nassr takımına görkemli bir törenle imza atan Portekizli yıldız Ronaldo, on altı lig maçında on dört gol kaydederken iki kez Kral Kupası, bir kez de Suudi Süper Kupa'da mücadele etti. Geçtiğimiz günlerde geleceği hakkında konuşan Ronaldo, Suudi Arabistan Ligi'nin çok iyi olduğunu düşünüyorum ama hala gelişmek için birçok fırsatımız var. Bence lig iyi ve rekabetçi. Çok iyi takımlar ve oyuncular var. Altyapının biraz daha geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hakemler ve V A R sistemi de biraz daha hızlı olmalı. Bence gelişmesi gereken başka küçük şeyler de var ama ben burada mutluyum. Suudi Arabistan'da devam etmek istiyorum. Burada devam edeceğim sözlerini kullandı. Portekizli süperstar, otuz yedi yaşındaki futbolcu, bence yapmak istedikleri işe devam ederlerse önümüzdeki beş yıl içinde Suudi Arabistan Ligi'nin dünyanın en iyi beş liginden biri olabileceğini düşünüyorum, dedi.
Ancak yıldız futbolcunun bu açıklamaları birilerine yeterli gelmiyor olacak ki Ronaldo'nun Suudi Arabistan'dan ayrılmayı ciddi ciddi kafaya koyduğu iddia ediliyor. Al Nassr yıldızı Cristiano Ronaldo ile alakalı ortaya atılan her geçen gün yeni bir iddia atılmaya devam ediliyor. Mundo Deportivo'da yer alan habere göre ise Portekizli süperstar artık Suudi Arabistan'da oynamaya daha fazla dayanamıyor ve Al Nassr'dan ayrılmak istiyor. Yılda iki yüz milyon euro kazanan Ronaldo'nun Suudi kulübüyle iki buçuk sezonluk bir sözleşme imzalamasının üzerinden daha beş ay bile geçmemiş. Ancak Portekizli bu süre zarfında Suudi kulübünün gerçekliğini ve ülkenin modern toplumdan çok uzak olduğunu fark etmiş. Dolayısıyla Ronaldo'nun yakın çevresi yıldız oyuncunun Orta Doğu'yu terk edip Avrupa'ya veya başka bir kıtaya geri döneceğini söylüyor. Cristiano Ronaldo ile son derece iyi bir ilişkisi olan ünlü gazeteci Piers Morgan ise sürpriz bir iddiada bulunmuş. Kendisine ait sosyal medya hesabından paylaşım yapan Morgan şu ifadeleri kullanmış. İstediğiniz kadar alay edin ama Ronaldo United'dan ayrıldığında sezon sonuna kadar Arsenal'la sözleşme imzalasaydı Arsenal Premier Ligi kazanırdı. Ancak Arsenal Ronaldo'yu almadı. Ronaldo büyük kupaları nasıl kazanacağını ve önemli dakikalarda aktif rol almayı çok iyi biliyor. Lionel Messi'nin Amerika'ya transferiyle başladığımız videomuzu Cristiano Ronaldo hakkında ortaya atılan transfer iddialarıyla kapatıyoruz. Peki siz futbolun iki büyük yıldızının son zamanlarda verdikleri kararlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo futbol kariyerlerine Avrupa'da mı yoksa başka kıtalarda mı son vermeli? Messi, Inter Miami'ye transfer olarak doğru bir karar verdi mi? Cristiano Ronaldo Avrupa'ya geri dönmeli mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.